Amedspor T F F'nin verdiği rekor cezayla neye uğradığını şaşırdı. Yani kimse böyle bir şey beklemiyordu. Ama olaya biraz geriden bakmak lazım. Amedspor bu sene ne yapmak istedi? Şampiyon bir kadro kurup Diyarbakır'ın uzun yıllardır e, hasret çektiği, en son Diyarbakırspor'la o heyecanı yaşadığı Süper Lig'e yükselmek için yıldız isimlerle anlaştı. Kadrosunu güçlendirdi. Kadrosunun yüzde seksenini korudu. Birçok futbolcuya yollarına ayrıldı, e, ayırdı ve yerine ilk on birde oynayabilecek tecrübeli isimlerle anlaştı. E, kadroya kattı. E, tabii bunlar biraz yaş ortalaması da yüksek olması tepkiye neden oldu ama bununla ilgili de işte bir açıklama yapıldı yönetim kurulundan. Yani daha doğrusu transfer komitesi üyesinden. İşte hedefimiz şampiyonluksa daha tecrübeli isimlerle yola devam etmenin e, düşüncesi olduğunu söylediler. Amedspor'da neler oluyor? Biraz daha geçmişe gidelim. Şimdi sezona Çorum deplasmanında başlanıldı. Çorum iyi bir oyun sergiledi. Amedspor da hazır olmadığını gösterdi ve maalesef iki sıfırlık bir mağlubiyetle sahadan ayrıldı. Ee, evinde oynadığı Erzurumspor maçı kritik bir maçtı. Hem Erzurumspor maçına bakış açısı ortada. Yani uzun yıllardır bir iletişim bozukluğu, bir atışma söz konusuydu. O yüzden hem ilk iç saha olmasından dolayı atmosfer iyiydi. Ciddi bir yoğunluk da söz konusuydu. E, ne oldu? İşte futbolcuların e, kışkırtmaları e, gerek Amedspor taraftarını gerekse bazı futbolcularını e, çileden çıkardı. Tabii bunun faturası ağır oldu. Kimse bu kadarını beklemiyordu ama e, ağır oldu. Detayı ne? Detayı şu. E, ya birincisi maç Amedspor'un hakkıydı. Yani galibiyet alması gerekiyordu. iki bir öndeyken hakem offside olan bir e, pozisyonda penaltıyı verdi. Ve penaltıyı kullanan futbolcu e, taraftarlara yönelik gol sevinci yaptı. Ya bu e, kışkırtma yönelik harekettir yani. Ve buna rağmen taraftarlar yine sükunetini koruduğunu düşünüyorum. E, daha sonra maç sonunda yani iddiaya göre bir tane futbolcu bozkurt işareti yapmış ve bu da taraftarların da tepkisine neden olunca işte Amedspor'un e, yedek futbolcusu olan kaleci Veysel Sapan e, olaya müdahale için sahaya gitti ve orada bir kargaşa yaşandı. E, Veysel sonra bununla ilgili yaptığı açıklamada işte ben sadece olayı yatıştırmaya gittim. Gittiğimde saldırıya uğradım, yumruk yedim. E, kaleci, rakip kalecinin e, yabancı futbolcusu tarafından. Ondan sonra işte rakip takımın yöneticileri tarafından e, saldırıya uğradığını söylüyor ve bu da kendi savunmasını yaptığını söylüyor. Çünkü kendisi de yumruk atıyor ve savunmasını yaptığını söylüyor. Ama gel gör ki e, görüntüler, paylaşılan görüntüler, çekilen görüntülerde e, sadece işte Veysel'in saldırı görüntüsü olduğu için T F F bu e, doğrultuda bir karar aldı.
Sonucu ne oldu? Faturası ne oldu? Amedspor'a iki maç seyircisiz oynama cezası verildi. Üstüne para cezası verildi. Yani iki yüz bine yakın bir para. Veysel Sapan'a ise yani tarihte, Türkiye futbol tarihinde de belki dünyada pek örneği olmayan yani bir saldırı diye on iki maç men cezası. Bu bence ağır bir ceza. Bir de ilginç bir detay var. T F F'nin açıkladığı sevk kararında aynı ceza iki defa yazılmış. Yani altı maç deniliyor. Evet, çift. altı maç deniliyor. altıda aynı cümle var. Yani kimisi de şunu düşünmüş olabilir. Acaba yanlışlıkla mı, yani sehven mi tekrar edilmiş diye düşünülen de oldu. Çünkü aynı madde, aynı cümle bir altta da yazıyor. Birinde altı, diğerinde altı yazıyor. İnsanlar on iki diye e, algıladı. Medyada on iki diye algıladı. E, Veysel kendisi de buna değindi. Hani aynı cezadan iki defa yazılmış diye. Bununla ilgili T F F'nin bir açıklama yapmasını bekliyoruz. E, o da şöyle olacak. Şimdi dün cezalar verildi. Bugün Amedspor Yönetim Kurulu savunmasını yaptı. İşte tahkim kuruluna gitti karar. Onlar işte bunu değerlendirecekler. E, ne bekleniyor? Ya cezalarda bir indirim. Yani Amedspor'a iki maç cezası, Veysel'e on iki verildi ya. İşte belki bu bir maç bir maça düşürülebilir. Veysel'in de o düzeltmesi belki yapılır. Belki altıya düşürülebilir. E, bunun cevabı bekleniyor. E, ama ne olursa olsun fatura e, ağır oldu. Bu şok etkisi yarattı. Kulübe hem maddi hem manevi zarara neden oldu. E, işte burada önemli olan kışkırtmaya gelmemek, e, sağduyulu olmak, dikkat etmek.
Zaten bu konuyla ilgili daha önce basın toplantısında Burç Baysal, Başkan Burç Baysal e, taraftarlardan ricada bulundu. Kışkırtmaya gelmeyin, faturası bize ağır kesiliyor diye. Maalesef bunu yaşamış olduk.
Şöyle aslında taraftar eskiye nazaran yine sağduyulu davrandığını düşünüyorum. Yani sahaya atılan birkaç e, yabancı madde söz konusu, bu hemen hemen tüm sahalarda maalesef ki yaşanıyor. Yani taraftarın ciddi anlamda bir şeyi olmadı. Bir saha olayı, bir kavga, yani Diyarbakır'ın değiştiği bir teşkale olmadı yani. Ee, hani Veysel'e bir ceza bekleniyordu e, az da olsa ama seyircisiz oynama cezasını kimse aklının ucuna bile geçirmedi. Çünkü öyle bir teşkale yoktu yani. E, bu şok etkisi yarattı.
Peki hakemle ilgili bir karar verildi mi?
Ya hakem e, şimdi fırtına öncesi sessizlikti bu olay aslında. Belliydi. Bu hakemin daha önceki Amedspor maçlarını e, yönettiği Amedspor maçlarında da benzer olaylar olmuştu. Yani kararını daha çok rakip takıma e, yönelik kullanan, Amedspor'a e, en ufak e, taviz göstermeyen bir hakemdi. Belliydi zaten. Amedspor'a karşı bir şeyin olduğu belliydi. Kin mi diyelim, nefret mi diyelim, bir tavır mı diyelim, bir şey oldu belliydi. Taraftara da bunun uyarısını yapmıştı. Bakın bu hakem problemli. Erzurumspor gibi kritik maçta bu hakemin atılması yanlıştı deyip e, uyarısını yapmıştı. Yönetim buna ilgili bir adım attı mı atmadı mı bundan emin e, değilim. E, ama belliydi zaten. E, hakem e, dediğin gibi ikinci gol e, verilen penaltı penaltı değildi. Yani offside'tı ve buna benzer birçok kararını aynı şekilde e, Yani Amedspor'a rahatlıkla kart çıkartabiliyorken rakibe hiçbir şekilde hemen kart çıkartmıyor. Ta şey gösteriliyor yani. Tolerans tanınıyor. Bu belliydi zaten. Birçok kulübün böyle bazı hakemlere karşı bir tavrı söz konusu. Hatta e, bunun e, değişen hakemlerin de olduğu maçlar oldu. Yani kulüpler e, tepki gösterince T F F hakemi değiştirmek zorunda kaldı oldu. Urfaspor maçında da böyle bir şey olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam geçen sene ya da önceki, önceki sene. E, yani Amedspor'un da belki bu konuda e, gerekli açıklamayı yapıp hakemi değiştirebilirdi. Ama sonuç olarak ne oldu? E, hakem maçı katletti taraftarın yorumuyla. Amedspor maç sonrası gidip T F F ile görüştü. Orada da şöyle bir detay var. E, kulüp işte T F F yetkilisi şöyle demiş. Eğer hakem e, şey bulunursa, sizin maçtaki performansı beğenilirse bu hafta Süper Lig maçlarına verilir. Eğer verilmezse bilin ki hakem performansı kötüdür diye bir ifade kullanılmış ve gördü ki bu hafta hakemler açıklandı. E, Yiğit Arslan ne Süper Lig ne de birinci Lig'de hiçbir maç verilmedi. Bu T F F'nin de gözünde hakemin kötü bir performans sergilediğini gözler önüne serdi. Ama şöyle bir durum var. T F F Amedspor'a söz vermiş. Demiş ki bir iki saat içerisinde görüşmeden sonra işte biz bununla ilgili bir açıklama yapacağız diye söz vermiş ama aradan iki gün geçmesine rağmen e, açıklama yok. Sivasspor'a gelecek olursak Sivasspor da e, geçen sezon Süper Lig'den düştü. Tecrübeli bir e, takım. Birçok futbolcusunu da kadroda tuttu e, ve yeni transferler de yaptı. E, takımın başına ise geçen sezon İstanbulspor'da oynayan, ya İstanbulspor'da pardon, İstanbulspor'u çalıştıran ve aynı zamanda e, Amedspor taraftarının da sezon başı istediği e, Osman Hoca e, var. Hatta Osman Hoca geçen sezon Diyarbakır'a geldiği zaman e, hayran kalmıştı misafirperverliğini, şehri çok sevmişti ve eşimle, çocuklarımla tekrardan gezmeye geleceğim demişti ve sözünü tuttu, geldi. Bir milli arada çocuklarla birlikte, eşiyle birlikte gelip Sur ilçesinde e, gezmişti. E, şimdi Sivas'a gelelim. Sivas da güçlü bir e, takım. E, onun da hedefi var. E, Amedspor'la şöyle bir ortak yanı var. Onlar da lige iyi başlayamadı. Yani bir e, mağlubiyet, bir beraberlik aldılar. Amedspor'la puanları aynı. E, hatta şöyle bir istatistik daha var. Amedspor'la Sivasspor tarihinde ilk defa e, karşı karşıya geliyor. E, daha önce Amedspor ikinci ligdeyken e, Sivas'ın e, başka bir takımdı. Şu an ismini hatırlayamadım. O takımla maç yapmış, Sivas'a gitmişti. Hatta Sivas'ta otel de bulamamıştı. E, maalesef böyle bir e, tatsız bir olay da söz konusuydu. E, ama Sivasspor'la tarihinde ilk defa karşılaşıyor. Bu ilk olacak. E, evimize karşılaşacağız. E, o yüzden burada ben eminim taraftarlar da kulüpte e, Diyarbakır'ın misafirperverliğini gösterecektir. E, tüm takımlara gösterdiği gibi. Burada önemli olan e, bizim Sivas'a gittiğimizde e, nasıl karşılanacağımız.
Karşılığı
Yani bu artık maalesef e, göze görülür hale geldi. Yani birçok kulüp, yani Amedspor'la e, Amedspor kulübüyle problemi olan, işte Amedspor'un ismiyle sorun e, sorun yaşayan e, hangi takım varsa ve yani dünyanın bütün takım taraftarı kendi takımının formasını giyip Diyarbakır'da gezebiliyor. Yani bununla ilgili şu ana kadar herhangi bir olay yaşanmadı. E, Trabzonspor'un olsun, Fener'den, Galatasaray'dan, Erzurumspor'dan hiç fark etmez. İstediği takım gelip burada formasını gezip sur içerisinde Diyarbakır'ın göbeğinde gezebilir. Ki gezdi de, bunun örnekleri de var ve şu ana kadar hiçbir şekilde e, bir tatsızlık da söz konusu değil. Ama maalesef bu e, Diyarbakır'ın sergilediği örnek e, davranışı, ki örnek dediğim olması gereken bu. Yani kimsenin takımlarla bir sorunu yok. E, Amedspor için geçerli değil maalesef. Şimdi bugün Amedspor taraf, bir Amedspor taraftarı Amedspor formasıyla e, Sivas'ta gezebilir mi? Ya da Trabzon'da gezebilir mi? Ya da Erzurum'da gezebilir mi? Ha niye? Yani bizim Diyarbakır'da gezip Erzurumspor'u bir taraftar Diyarbakır'da gezebiliyorken Amedspor'u bir taraftar neden Erzurum'da gezemiyor? Bence bunu sorgulamak gerekiyor. Ve umarım Amedspor e, Sivas maçını e, kazanarak e, o çıkışı, yani ilk iki haftadaki yakalayamadığı o çıkışı yakalar.
Umarım. Peki bu durum özellikle taraftar kısmında ve e, Amedspor'da moral bozukluğuna neden olmuş büyük ihtimalle. Yani e, peki bu durumda, yani bu moral bozukluğuyla Sivasspor maçı nasıl geçer acaba?
Ya elbette dedim ya az önce, maddi manevi bir e, etkileme söz konusu, şok etkisi yarattı. Ama e, Amedspor bugünlere e, nice zorluklarla e, baş ederek gelmiş bir kulüp e, ve taraftarıyla birlikte. O yüzden e, yani Amedspor taraftarı meşhur bir sözü var. E, seni yok saydıkça sen daha çok e, büyüyeceksin. E, o yüzden e, bunlar elbette ki moral bozukluğuna neden oluyor. Ama e, bence Amedspor'u Amedspor yapan bu zorluklara e, karşı dik duruşu e, ve e, mücadelesidir. O yüzden hiç önemli değil. Kral cezası, yani cezanın kralı gelsin. Yani rekor ceza diyoruz, rekor ceza ama kral ceza gelsin. Önemi yok.
Hiç önemli değil.
Önemli değil tabii. Burada önemli olan taraftarın sağduyulu olup e, futbolcuların da sadece e, oyuna odaklanması.
Kesinlikle. Peki son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Var. Sahaya madde atma, attırma.